Ergonomik tasarımı, kolay kullanımı ve benzersiz derinliği ile yeni başlayanlardan profesyonel kullanıcılara kadar herkese hitap eden bir metal dedektörüdür. CF77 makro dedektörün uzun yıllardır süregelen bilgi birikiminin ve teknolojisinin bir ürünüdür. Makro dedektör uzun yıllardır derin define cihazları ve görüntülü cihazlar alanındaki başarılarının ardından tek para ve hobi alanında tecrübesini CF77 ile kullanıcısına sunmaktadır. Yakından incelediğimizde CF77'yi diğer cihazlardan üstün kılan birçok özelliğini görebiliyoruz. CF77 derinlik olarak birçok metal dedektörünü geride bırakıyor. Bilindiği gibi derin olarak bilinen cihazların en büyük sorunu stabilitedir. Derin cihaz diye alınıp arama esnasında stabil olmayan cihazlar ile aramalarını yapamayan birçok kullanıcı stabilitenin önemini bilmektedir. CF77'yi ön plana çıkartan derinlik özelliği aynı zamanda stabil oluşuyla birlikte kullanıcısına arama esnasında güven ve keyif veriyor. CF77 kullanıcısının tüm beklentilerine karşılık veren bir teknolojiye sahiptir. Örneğin kullanıcıların şikayetleri arasındaki sorunlardan bir tanesi de kararlılıktır. Sürekli yanlış sinyaller alıp gerçekte hedef olan sinyallerde şüphe ile bakıp kazmamaktadırlar. CF77'nin kararlı yapısı sayesinde artık kullanıcılar sadece hedef olan yerlerde sinyal alıp boşa kazı yapmaktan kurtulacaklardır. Aynı zamanda metal ayrımındaki başarısından dolayı da ne tür bir hedef tespit ettiklerini önceden bileceklerdir. Dedektör kullanıcılarının büyük bir çoğunluğu kullandıkları cihazların kırmızı tuğla arkasındaki metali görmediğinden şikayetçidir. Şimdi sizlere CF77 ile tuğla arkasındaki metalin tespitini yapacağız. Şimdi tuğlamıza zemin ayarı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi ses kesildi. Altın para tuğlamızın üzerine koyuyoruz.
Çok net bir şekilde tespitimizi gerçekleştirdik. CF77 gün boyu aramalarınızda şarj ve sürekli pil değişimi sorununu ortadan kaldıracak 8 adet alkalin pil ile çalışmaktadır. 30 saate kadar çalışma imkanı sunan bu piller sayesinde uzun bir süre şarj sorunu olmadan aramalarınıza devam edebileceksiniz. CF77'de öne çıkan diğer bir özellik ise ergonomisi ve kolay kullanımıdır. Uzun aramalarda kullanıcısını yormayan ergonomisiyle CF77 gün boyu süren aramalarınızı yorucu olmaktan çıkartıp aynı zamanda daha keyifli bir hale getirecektir. Anlaşılır ve kolay fonksiyonel özelliklerinde olması her türlü kullanıcıya hitap etmektedir.